Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Word, Excel, PowerPoint veya Photoshop'ta kullanılmak üzere yazı fontlarını nasıl indirip kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikli olarak yazı fontları konusunda çok sayıda web sitesi bulunuyor. Bu web sitelerinden en popüler olan bin bir free fonts nokta com ve yine arkadaşlar dafont nokta com. Buralardan ücretsiz bir şekilde beğendiğiniz yazı fontlarını bilgisayarınıza indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Örnek olarak mesela buradan çeşitli kategoriler var. Bu kategorilerden beğendiğiniz arkadaşlar kategorilerdeki yazı fontlarını indirelim. Mesela şu üç tanesini indirelim. Bunu, bunu ve bunu oldukça küçük boyutta olduklarını söyleyebilirim. İndirdikten sonra arkadaşlar bunlar nereye geliyor? Hemen şu şekilde indirenler kısmına geliyor. Bunların tamamının üzerini sağ tıklayın. Ardından arkadaşlar bunları her birini şu şekilde buraya ayıkla diyelim. Buraya ayıkladıktan sonra bizim ihtiyacımız olan arkadaşlar dosya tipi bunlar. Bakın bunları biz aslında yükleme işlemi yapacağız. Diğer geri kalanların tamamını silebilirsiniz. Yani şunları silebilirsiniz. Sadece şu dosyalar bizim işimize yarayacak. Bu yazı fontlar işimize yarayacak. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hemen e, denetim masasını açalım. Denetim masasını açtıktan sonra buradan görüntüleme üçlü kategori olacak şekilde görünüm ve kişiselleştirme kısmına gidelim. Ardından yazı tiplerini seçelim. Bakın şu şekilde geldi. Bu yazı fontlarını bakın şunları buraya sürükle bırak mantığıyla bakın taşıyıp bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra buraya taşınmış oluyor. Artık bunları kullanabiliriz. İsimlerin bir tanesi Oragon Script'miş ve diğeri Art Brewery'miş arkadaşlar. Şimdi rastgele şu şekilde şunu kapatalım hatta. Şu, şurada kalsın. Şu, ve bir örnek olarak Word belgesi açalım. Word belgesini açtık şu şekilde. Şimdi rastgele bir yazı yazalım. Mesela TechWorm şeklinde yazdım. Ee, bizim yazı tipimiz Oragon'du bir tanesi. Seçelim bakalım. Şöyle geldi mi? Şuraya O R şeklinde yazalım. Evet geldi. Bir tanesi yazı tipimiz bu. Hatta biraz daha büyütelim. Diğeri de Art Brewery'miş. Onu seçelim bakalım o geldi mi? Evet o da gelmiş. Şu şekilde yazı fontlar arkadaşlar. Tabi burada beğendim, ben rastgele seçtim bunları. Beğendiğiniz yazı fontlarını buradan seçip indirebilirsiniz. Son olarak bilmeniz gereken küçük bir nokta hakkında bilgi vereyim. Bu yazı fontlarını normalde başkasına gönderdiğinizde kendi bilgisayarında olmadığı için bu şekilde görmeyebilir. Ee, örneğin Word ile gönderecekseniz bunun için dosya kısmı, ardından seçenekler, karşımıza gelen pencereden kaydet ve hemen şuradaki yazı tiplerini dosyaya ekle seçeneğini seçip tamam dediğinizde artık bu tarz Word belgesini gördüğünüzde, bu yazı fontlarına sahip Word belgesini gönderdiğinizde orijinal bir şekilde gönderilmiş olacak. Yani karşı taraf sizin gördüğünüz gibi bu yazı fontuyla görecek. Benim alacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.